Selamlar Mehmet, ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir konu var. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımıza geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere açıklamam gereken, yani ifade etmem gereken bazı şeyler var. Hemen yan tarafa gidelim arkadaşlar. Ufaktan konumu geçeceğim. Arkadaşlar bugün size itiraf etmem gereken belli başlı bir şeyler. Arkadaşlar maalesef ben videolarımda izlenmedikçe izlenmiyorum diye bot basıyorum. Arkadaşlar bu bot nasıl bir bot arkadaşlar? Algoritmada sizi öne çıkartıyor falan cart curt. Ama bunu hani izlenmediğim için yapıyorum ve sanırım algoritma çökmeye başladı. Hani yaptığımdan pişmanım arkadaşlar. Siz de algoritmanın düzelmesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Çünkü şu an hani bayağı bir çöküş dönemindeyiz. YouTube olarak genel olarak bütün YouTuber'lar şu an çöküş döneminde. Herkes Minecraft'a geçti. Biz kaldık.
Ben kaldım kardeş.
Aşağı düş ananı.
Arkadaşlar ben asansörcü olmak
Arkadaşlar bu arada videonun kaliteleri nasıl? Onları yorumlarda belirtseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan hatırlatmakta fayda var. Hani şu an çok kötü dönemimdeyiz arkadaşlar. YouTube olarak genel olarak hani biz olalım, başka YouTuber'lar olsun, çöküş döneminde arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar, sevdiğiniz YouTuber'lar için bana yorum atarsanız çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Birlikte destek vererek birbirimize YouTube algoritmalarımızı tekrardan yükseltiriz diye düşünüyorum ben. Neyse biz tekrardan konumuza dönelim. Arkadaşlar dediğim gibi maalesef izlenmiyordum diye birkaç videoma bot bastım. Ve sanırım clickbait yapıyorum. Mesela arkadaşlar bazı videolarım clickbait'ti, anlamışsınızdır zaten. Ama sadece izlenme ve birazcık kitle toplamak açısından yaptım. Şu arkadaşımızı da öldürebilirsek. Yani dediğim gibi arkadaşlar bazı zamanlar oluyor. Bazı kişi hani mentalite olarak sizi mutlu edebilmesi için bazı şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela benim şu an algoritmam çok kötü. Hani algoritmam kötü dediğim, benim videolarım şu an max en baba 10K gösterim oluyor. Ama tıklanmalar aga %2, %3 falan. Hani bunlar beni üzmeye başlıyor arkadaşlar. Ben artık video atasım gelmiyor yani. Para kazanmıyoruz, bir şey yapmıyoruz aga. Ben niye ne yapayım yani o videoyu bu saatten sonra. Dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videoda da bahsettim zaten. Oyun ayarlarımı değiştirdim. Şu an oyun bir tık daha güzel, fark etmişsinizdir. Motion blur falan kullanıyorum. Hani bayağı bir güzel yani. Şu arkadaşı da bir kırarsak mükemmel olacak da o da bizi kıracak herhalde. Allah düşüyordum aşağı. Hop, şunu da kırdık. Arkadaşlar hani ben bunları hatırlatıyorum ama inşallah siz de yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Kusura bakmayın ama çok dile getirdim. Arkadaşlar yani lütfen destek olun. Hani videolarımıza yorum, bol bol yorum, bol bol like atın arkadaşlar. Biraz dilenme videosuna döndü fakat arkadaşlar hani YouTube'a devam edebilmem, yani kanalı bırakmamam için sizlerden like yorum istiyorum. Yoksa kanalı bırakacağım arkadaşlar. YouTube'u bırakmayı düşünüyorum gibi yavaştan böyle izlenmeler devam ederse. Çünkü benim arkadaşlar anlamadığım birkaç şeyler var. Ben buraya mesela hani Lucifer Michaels'ın videosu var arkadaşlar. İzlemişsinizdir belki. O video hani craftrise Minecraft'ta falan hiç çekilmemiş video. Türkiye'de mesela o tarz video çekilmemiş hiç. O tarz dediğim yani o video çekilmemiş hiç. İlk ben çektim. İzlenmeye bir bakıyorsun aga. 170, 160'larda falan şu an herhalde. Ben ne yapayım aga o videoyu ya? Harbi ne yapayım yani o videoyu? Aşağı düştüm bu arada. <laughs> Tamam, nerede bu adam ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada dediklerimde ciddi değildim. Bot basma mevzusunda falan ciddi değildim ama algoritma şeyinde ciddiyim arkadaşlar. Algoritmamız bayağı düştü. Like yorum atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi hatırlatmakta fayda var. Like yorum bol bol atın lütfen. Şu an çöküşteyiz. Bize yardımcı olun. Görüşürüz. Kardeş.
Arkadaşlar ben asansörcü olmak istiyorum. Asansör tamircisi olmak istiyorum.